Yine böyle anneme bir gün bağırıyorum, gideceğim bu evden, kaçacağım bilmem ne falan diye. Annem de hadi git dedi. Ulan hani beş yaşındasın, tamam mı? Hani yine büyük yani arkadaş markadaş diyorsun. Evden çıktım. Yani hep böyle hani çıkıyorum ama hani böyle her adımımda şeyi bekliyorum. Annem hani dur gitme oğlum diyecek. <laughs> Ama annem öyle biliyor ki yani zaten abi anandan çıkmışsın. O bilmez mi? Senin hani yürüyüşünden anlıyor yani ne olduğunu. Böyle hiçbir ses seda yok annemden. Böyle evden çıktım, böyle yanıma böyle hırka mırka aldığımı hatırlıyorum böyle. Çıktım. Böyle kapıyı kapatmadan önce böyle kapıyı olabilecek hani en yavaş <laughs> şekilde ağır şey, çarpı dört yüzde kapat.
Ağır çekim.
Hani hala annem bir şey demiyor. Kapıyı kapattım böyle. Merdiven bizim evimiz apartmanın ikinci katındaydı. İki kat ağladım. Aşağı yine bak orada başladım ağlamaya. Anasız babasız kaldım ben diye.